Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün maalesef 2 adet cücüğüm öldü. Şöyle bu çiftinde bu erkek ve dişisi yumurtada yatıyor. Şurada. Buradaydı ama öldü arkadaşlar maalesef. Yapacak bir şey yok. Gayet iyi bakıyorlardı. Kursakları da doluydu ama ölmüşler. Niye öldüklerini ben de tam olarak çözemedim. Ama yapacak bir şey yok yani. Üzücü bir olay ama maalesef kaybettik arkadaşlar. Maalesef etrafta böyle gördüğünüz gibi pis, temizleyemiyorum. Fırsatım olmadı. O gün yuvalıkları falan temizledim ama yine kirlendi 2 gün önce. Bir tel aldım, şöyle göstereyim. Bu telle hem bu pencereye takacağım. Hem de şuraya muhtemelen şöyle bir kafes yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Ya da içeriye, arkadaki yerimizi yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Bu buradaki kuşum şöyle göstereyim, ishal olmuştu. Şöyle. Buradaki mavi beyaz yüzlüm ishal olmuştu arkadaşlar. Bunlarda da bir yavru var. Onu da görürseniz şöyle göstereyim. Mavi ishal olmuştu. Şöyle bir ilaç var arkadaşlar. İshal için bunu kullanıyorum ben genelde. Hem uygun fiyatlar hem de işlevsel bir ilaç. Genel olarak kuşlarımızı göstereyim arkadaşlar. Burada iki tane yumurta vardı, bir cücük vardı. Bunlar hala çiftleşiyor. Ama herhangi bir yumurta falan daha henüz gelmedi. Yuvalı da şöyle göstereyim. Herhangi bir yumurta falan gelmedi arkadaşlar. Bunlar cücüğü vardı, öldürdüler. Buradakilerin de cücüğü vardı. Neredeler? İkisi de burada. Cücüğü vardı, öldürdüler. Altlarında bir yumurta kalmıştı. Ben de onu aldım. Buraya bıraktım yere. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Vallahi yorgunluktan videoyu bile zor çekiyorum. Öyle söyleyeyim. Burada yeşil bir erkeğim var arkadaşlar. Bu yeşil erkeği çek dişimle vuracağım. Birazdan gösteririm zaten. Bu yeşil erkekle çok güzel yavru vereceğini düşünüyorum ben. Ama bakalım. Bunlarda bir tane yavru var. Yavru bayağı büyüdü. Şöyle göstereyim. Hop, hop, hop. Sonra burada eş attığım bir çift kuşum vardı. Diğer videodan hatırlarsanız arkadaşlar. Onun dişisi sürekli yuvaya giriyor. Yuvada. Zaten bayağı kızgın bir dişi. Öyle söyleyeyim. Bunlar da henüz daha bir tık yok. Onu söyleyeyim. Henüz daha bir tık görmedim ben.
Bakalım yumurtalar. Ben de bu sabah ilk defa giriyorum kümese. Sizle beraber görüyorum. Daha önce gelip açıp bakmadım yani. Buradaki çiftim çok güzel anlaşıyor. Yani birbirlerine kur falan yapıyorlar ama henüz çiftleşme falan görmedim arkadaşlar ben. Çiftleşme gerçekleşmedi ama kendilerine kur falan yapıyorlar. Birbirlerini beslemeye başladılar. Dişi de yavaş yavaş kızıyor zaten. Burnundan fark ederseniz kızarmaya başladı burnu da. Ya en geç bir ay içinde yavru alacağımı düşünüyorum. O çifti asla ayırmayacağım. Bu çift hep böyle kalacak. Renk uyumu da oldu bu çiftlerde. Güzel oldu yani. Şöyle netleştirirsek. Netleşmedi. Niye netleş? Ha. Şöyle netleştirirsek güzel yavru vereceğini düşünüyorum bunların. O yüzden bunları ayrım yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim buradaki yavrularımıza. Bu erkek arkadaşlar. Bu da dişi arkadaşlar. Ben bunları aldım. Kafese bıraktım. Daha geniş, daha rahat etsinler diye. Dişi olan nasıl yaptıysa buradan çıktı. Burada tutamadım dişi. Sonra getirdim bu kafese bıraktım. Buradan da çıktı. Sadece bu kafesten çıkamıyor dişi. O yüzden ben de geri o kafesi aldım. Bu teli falan aldım. Dedim buraya falan çekeceğim. Hava dar olsun artık, hava giriş çıkışlar olsun diye. Ama havaların biraz daha ısınmasını bekliyorum. Muhtemelen bir iki hafta falan daha ben bunu buraya takmam. 2 hafta falan daha kalır. Onu söyleyeyim. Çünkü havalar ısınmadan yapmak istemiyorum. Bizim buralar daha henüz çok ısınmadı. Çok da sıcak değil arkadaşlar. Burada bir sarı erkeğim var arkadaşlar. Oğlum. Heh. Oğlum bu biraz ele alışkın ama oynamayacağım. İşte bu yeşille vuracağım arkadaşlar. Az önce gösterdim ya bir tane yeşil. İri yerli. Onu bu dişi çekle vuracağım arkadaşlar. Yumurtalarını da göstereyim. Bakın kendi de burada da göremiyoruz. Direkt içeri giriyor. Kızım seni göstereceğim. Hah, şöyle göstereyim. Bunu arkadaşlar benim yeşil erkek yerliyle vuracağım. Çok güzel yavru vereceğini düşünüyorum ama bakalım. Umarım güzel yavrular verirler. Burada Çekovastak kuşlarım var. Şöyle göstereyim. Bunlarda da çok üzücü bir haber oldu arkadaşlar. Yumurtayı kırdık yanlışlıkla. Yuva temizliği yaparken maalesef kırdık. Çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok. İnşallah diğer yumurtlamalarında güzelce yavru ve yumurta alırız diye umuyorum. Hem de yuvaya falan alışırlar. Buradaki yeşil erkeği de zaten diğer yumurtalar çıksın. Anne besler. Buradan alacağım.
Buraya atacağım muhtemelen. Şu kafese atacağım. O diğer yukarıdaki yeşili de alıp buraya atacağım. Buradaki erkeği de alıp buraya atarım herhalde ya da dinlenmesi için ayırırım onu. Bilmiyorum, bakalım arkadaşlar. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun izlenme sayıları çok düştü. Ya videoları beğenip yorum atarsanız benim için çok iyi olur. Yani tek gelir kaynağım YouTube diyebilirim. Ya bu kuşlar benim tek gelir kaynağım. Destek olursanız çok sevinirim gerçekten. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.